Ha, cingen kravat. Ha onun neresi cingen kravat? Bak bak. Bak bu sefer çekişten geliyor. Ha.
Allah'ım ya ayıptır, ayıptır. Millet bakıyor, ayıp. Lan ne yaparsın ya? Ya çekişten gelirsin beni dövmeye. Ne dedim ben sana? Baba dedim, bağrıma bastım. Babaların babası. Köksal Baba. Baba?
Yok.
İtalyan mafya babası değil.
Yok. Kravat.
Köksal Baba.
Kravat cingen baba.
Yok, kravata bak, ayakkabılar hepsi uymuş.
Cingen.
Ha çekişte niye peşime düşüyorsun? Sorma sahip.
Baba gel. Ana sana bir boğa
Sana kim ne dedi? Ben çaycıyım, çaylarımı bırakıyorum. Bırak bu işleri ya. Oturacağım ha burada. Ahmet Bey bana bir sigara ikram eder misin?
Buyurun. Orada sigara.
Teşekkür ederim.
Gel baba çayını iç gel.
Bak bunu kafana vuracağım bak.
Beni bundan sonra Köksal'dan takma.
Onu geceme vuracağım bak. Çekem kendine.
Bak, elinde çekiç var, dikkat et ha.
Ya ben çaycıyım, çayı bıraktım ya.
Ne yapacak beni?
Niye kız?
Siz kim abi beni ya?
Sana bir şey mi dedim ben?
Benim kızımın canım ağzına ya.
Otur çayını iç. Tövbe estağfurullah. La ilahe illallah.
Gel baba. Gel baba gel. Çekici nereye koydun baba?
Beni bakma.
Gel gel baba gel. Tamam otur. Adamı darlatma ya. İç çayını.
Ya buraya gel, buraya gel. Bir geceme gel, bırak beni ya. Ya şık bir şey ya.
Ne dedim sana?
O zaman bir şey deme bana.
Ne kadar güzel kravatın var dedim. Ne var bunda? Kötü bir şey mi dedim? Nedir benden istediğin ya? Rezil oldum senin yüzünden zaten ya. altmış bin kişi izlemiş bizi. Çok büyük iş olmuş. Köksal Baba'nın maceraları. Beni de rezil rüsva ettin ya.
Şimdi sen içine.
İçmiyorsan içme ya. Allah Allah ya. Tövbe estağfurullah ya.
Ya bu kadar amına koyacağım ben.
Takmış orada bir tane çingene kravatı. Hava yapay bana. Çingene kravatı.
Ananı ben amına koydum. He? Çiçeğe hepsini. Sen o gelibi çiçeğe. Çiçeğe amını. Amını çiçeğe de. Ha işte. Amını çiçeğe dur. Görüşür. Amına görüşür biraz.
Dursun orada baba. Gelirse kafasına vur çekiçten, tamam mı baba?
Ya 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 bırak mi beni?
Çekiçten. Ne diyorsan, ne istiyorsan senden bak cingen kravatıymış. Ha kravatın neresi cingen kravatı?
Bana amına soksun abi. Bu senin gelişiyle gözünü bana giy. Ne geçirdi bu geldi?
Yok Rıçıt demiş ki git orada.